Aşağıda.
Burası şelalenin yolu. 1,5 kilometre yürüyeceğiz kankamla.
O kadar değil de dolambaçlı olduğu için böyle.
Biraz dolambaçlı yol, çok dik. Bir de bunun dönüşü var. Aşağı inerken çok rahat. Ama yukarıya çıkarken evet.
Video mu çekiyor?
Görsünler insanlar. Neyle karşılaştıklarını bilsinler. Az evvel gerçekten çocuklar haller berbattı, perişandı zaten.
O adamı çekeydik çocuklarla ne hale gelmiş.
Hiç yani sorma. Şöyle tepelere tırmanıyoruz. İniyoruz. Aşağı doğru gidiyoruz. 1,5 kilometre sonra çıkacak. Bak dinlenme yerleri de var burada.
Vallahi bunların hepsinde oturacağız herhalde burada.
Mecbur oturacağız. Bu sıcakta zaten şey yapamayız. Hani direkt çıkamayız.
Dönüşte hepsine oturacağız.
Kalp marp var, hepsine gideriz yani. Allah'tan bak çeşme de yapmışlar.
Aynen.
Bu çok mantıklı bir şey. Çünkü insanlar bunalır burada. Bakın şurada çeşme de var. Şöyle aşağıda. Her şeyde 25 metrede bir kamelya var. Ve yanında çeşme var. İndiğimiz yere bakar mısın? Çok ısı, oradan aşağı indi. Burası gerçekten zor ha. Çok zor.
Bacaklarım titremeye başladı.
Abo. <laughs> Bunun çıkışını hiç düşünemiyorum ben.
Geç olmasına rağmen bacaklarım titriyor şu an.
Yani bunun çıkışını hiç düşünemiyorum. Bak şu an inerken bile dizim ağrıdı. Çıkarken nasıl olacak bilmiyorum. Böyle virajlı, patikalı yollar gibi bir şey yapmışlar. Ha, bu musluğu da açık bırakmışlar. Yazık günah. Gidelim musluğu kapatalım bari. Bunu bile açık bırakmışlar.
İnsanımız hayvan.
Yani bu kadar olmaz ya. Evet.
İnsanımız insan değil.
Evet. <laughs> İnmeye devam ediyoruz. O kadar dik ki gerçekten bunun çıkışını hiç düşünemiyorum bile. Yani şuraya bakar mısın? Bayır aşağı iniyoruz. Yani böyle aşağı, bakın burası yukarısı. Burası aşağı ve çok dik. Yani inerken dizlerinizin acıdığını hissedersiniz. Ama tabii manzara olarak müthiş bir yer. Yani şu manzara her şeye değer bence. Zaten şelalenin sesleri de geliyor. Şurada bir asma köprü yapmışlar. İstanbul Boğazı'nı andıran bir köprüye benziyor girişi.
Bacaklarım titredi lan.
Evet. Bacanaklı hala bacakları ağrıyor. Aşağısı uçurum. Şuraya bakar mısınız uçuruma? Ama şurada müthiş bir yer gördüm. Berrak bir suyu var.
<laughs>
Onu nereden gördün lan?
Oo, şurası çok güzel.
Az daha ileriden daha iyi görünür.
Müthiş. Wow. Keşke mayolarımızı alsaymışız. Var mı? Oo, buradan daha güzel duruyor. Şuraya bakar mısınız? Müthiş bir görüntü. Evet, burada bir köprü yapmışlar. Böyle değişik bir köprü. Sanki İstanbul Boğazı'nı andıran bir köprü. Şurayı bir çekmek istedim. Evet, çektim. Dur dur. Şu manzaraya bakar mısınız? Yani buraya kadar gelip yani bu suyun temizliği o kadar güzel ki berrak bir suyu var. Müthiş. Burada yine uçurum var. Şuraya bir gitmek istiyorum. Burası köprü. O müthiş. Şu manzaraya bakar mısınız? Hayatımda görebileceğim en güzel manzara. Uuu, suyun temizliğine bakın. Doğa harikası bir yer burası. Ama indiğimiz yola bakmak istemiyorum. Burası çok zor. Sadece buraya bakmak istiyorum. Denizin nehrin temizliğine bakar mısınız? O kadar güzel ki. Hani buraya insan atlamak ister, yüzmek ister. Böyle bir şey yok. Yani şuraya bakar mısınız? Yani o kadar şey ki dik. Bakın az önce çıktığımız köprü. İniyoruz. Allah Allah Allah. Son inşallah güzel olur. <laughs> O inişe bakar mısınız? Dağlar taşlar. La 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 la. Bu nasıl bir yer böyle? Videoda çok anlaşılmayabilir ama gerçeğini gördüğünüz zaman çok daha güzel.
Tamam, bacaklarım tutuyor benim.
Aha, geldik galiba. İşte beklenen şelale, o kadar yol çektik. 1,5 kilometre yol çektik. İşte şu köprünün olduğu yerde herhalde şelale vardır diye tahmin edemiyorum. Çünkü daha da gideceğiz gibi duruyor. Biz şu an kaç kilometre geldik ya?
Bilmiyorum Erkut, şu an şey değil. Sıcakta bayıldım.
Bir de onun yukarısını çıkacağız şimdi.
Yukarıya mı çıkacağız?
Evet, şuraya bakın. Balıklara bakar mısınız? Kocaman balıklar var burada. Allah'ım Allah'ım, bu nasıl bir yer böyle? Oo, bu ne böyle?
Sazan.
Ciddi ciddi büyük balıklar var burada.
Kiloluk kiloluk.
Şuraya bakar mısın?
Allah.
Ha?
Şu güzelliğe bakın. Allah'ım ya Rabbim.
Bahane sertliği getireceğimiz.
Ama var ya çocuklarla buraya gelinmez.
Dağlar, şu dağlar ha.
Allah'ım Allah'ım, bu nasıl bir güzellik böyle. Müthiş. Balıklara bakın. Bir dünya balık var.